4 gün önce istifa eden teknik direktör Burak Yılmaz, Gaziantep FK'ya geri döndü. Trendyol Süper Lig'de devre arasına kısa bir süre kala sıcak gelişmelerde yaşanmaya devam ediyor. 16. haftada Göztepe'yi konuk eden Gaziantep FK, sahadan 1-0'lık mağlubiyetle ayrılmıştı. Gaziantep ekibinin teknik direktörü Burak Yılmaz, karşılaşmanın ardından yaptığı açıklamada görevini 2 hafta sonra bırakacağını belirtmişti ancak daha sonra yönetimle görüşen genç çalıştırıcı istifasını sunarak takımdan ayrılmıştı. Yeniden anlaşmaya varıldı. 4 gün önce istifa eden 40 yaşındaki teknik adam, sürpriz bir kararla Gaziantep FK ile yeniden anlaşmaya vardı. Teknik direktör Burak Yılmaz, hoca sezon sonuna kadar bizimle. Gaziantep FK Başkanı Memik Yılmaz, Burak Yılmaz ile yeniden anlaşmaya varıldığını duyurdu. Başkan Yılmaz, şu ifadeleri kullandı: Burak Hoca ile konuştum, yanlış anlaşılmalar giderildi. Sorun çözüldü. Birlikte oruç tuttuk, bayramı da birlikte geçireceğiz. Hoca sezon sonuna kadar bizimle, hoca kulüpte yatıp kalkıyor. Eşi ve çocukları burada değil, ta Celal Doğan zamanından kalma bir yerde gel de yaşa, o da insan nihayetinde. Üstüne son maç skorları eklenince doğal olarak morali bozuldu. Birkaç gün uzaklaşıp kafasını dinledi. Yeniden görevinin başında olacak. Gaziantep FK'dan da resmi duyuru geldi. Gaziantep FK'dan yapılan açıklamada Burak Yılmaz'ın yeniden göreve başladığı duyuruldu. Paylaşımda şöyle denildi: Gaziantep Futbol Kulübümüze, imza attığı günden bu yana kulübümüzde büyük bir özveriyle çalışan ve takımımızın başında oldukça başarılı bir performans sergileyen teknik direktör Burak Yılmaz ile kısa bir ayrılığın ardından yeniden anlaşmaya varılmıştır. Sayın Burak Yılmaz ve ekibine, bir kez daha hoş geldin diyor. Armamız altında süregelen başarılarının devamını diliyoruz. Teknik direktör Burak Yılmaz'ın Gaziantep FK'daki son basın toplantısındaki görüntüsü. KULÜNİN arkasından küfür yemeyi hak etmedim. Teknik direktör Burak Yılmaz, Göztepe maçının ardından yaptığı açıklamada şöyle konuşmuştu. Saygı duyuyorum. Bu şehirde siyaset fazla. Özellikle başkanıma vurmak isteyenlerin benim üzerimden yapmasını kabul edebilirim ama ben hiçbir zaman kimsenin adamı olmadığım için bunları asla ve asla kabul etmiyorum.
İnsanda biraz kıymet duygusu olur. Biraz vefa duygusu olur. Bugün 23 puan almış bu çocuklar. O yüzden Rize maçımız var, ondan sonra Başakşehir maçımız var. Ondan sonra ben burada olmayacağım. Allah izin verirse Rize ve Başakşehir maçını kazanıp ondan sonra burada olmayacağım. Çünkü ben burada her şeyle mücadele eden, tesislerde kalan, ekibimle birlikte her şeyi yapan bir hoca olarak ben bugün kulübenin arkasından küfür yemeyi hak etmedim. 7 tane ilk 11 oyuncumuzun olmadığı yerde karşıdan Burak Hoca neden oynamıyor bu takım demeyi hak etmedim. Benim oyuncularım hak etmedi. Benim ekibim hak etmedi. O yüzden önümüzde 2 tane maç var. Allah'ın izniyle hem kupada Rize'yi hem de Başakşehir maçında galip geleceğiz. Ondan sonra da helalleşeceğiz. YILMAZIN Gaziantep FK performansı. Takımın başında 16 maça çıkan Burak Yılmaz, 8 galibiyet, 5 beraberlik ve 3 yenilgi alarak 1.81 lig puan ortalaması yakalamıştı.